Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün bir ciğer kavuracağım ama ciğeri haşlayarak yapacağım. Bu yöntemi deneyeceğim bir de. Çünkü biliyorsunuz biraz ağır oluyor. Şimdi başlayalım. Öncelikli olarak soğan doğramaktan. Her zaman piyazlık doğrayın arkadaşlar. Piyazlık daha iyi oluyor. Soğan kaybolmadığı için daha lezzetli oluyor. Şimdi sırada biberler. Biberler çok taze olduğu için içlerini çıkarmayacağım arkadaşlar. Yazın biliyorsunuz artık. Kışa da inşallah böyle doğrayarak koyacağım. Kış hazırlıklarında da sizlerle paylaşırım. İkisini bir öncelikli olarak tavada çevireceğim. Ama dikkat edin arkadaşlar. <laughs> Yeşilin acısı çok acı oluyor. Yani öyle baharat acısı gibi olmuyor. Soğanımızı ilave edelim. Şimdi tavamızın şöyle ocağın üstüne alalım. Arkadaşlar şimdi altını açalım. Yani biraz tuz atalım ki çabuk ölsün. Hem de daha lezzetli oluyor. Biraz da sıvı yağ ilavesi. Şöyle güzelce kavrulsun. Biraz altını kısıp ağzını kapatalım ki o güzelce terlesin arkadaşlar. Şimdi haşlanmış şurada ciğerlerimizin şöyle kanlarını falan alalım. Güzelce bir doğrayayım. Aziz Allah.
Emin olun daha iyi oluyormuş böyle. Ben de ilk defa deniyorum. Bana da öyle geldi çünkü kokusu, ben yiyemiyordum ciğeri. Arkadaşım yapmış, güzel oluyor. Şöyle ne büyük ne küçük hesabı. Şu şunların içinde kesin kan olur. Şöyle görüyorsunuz, saçlansa da kanlarını alıyorum şöyle, sinirlerini, kanlarını. Gördüğünüz gibi güzelce kavrulmuş. Şöyle doğradığım, temizlediğim ciğerlerimi şöyle ilave edip soteleyeceğim. Şöyle arkadaşlar biraz yüksek ısıya getirelim. Suyunu bırakmasın, amacımız bu. Güzelce kavrulsun. Sonra domatesini, sarımsağını vereceğim. Şöyle kabukları soyulmuş domatesimizi şöyle güzel küp küp doğrayalım. Bunu iyice kavrulduktan sonra ilave edeceğim ki tadı kaçmasın arkadaşlar. En sonunda sarımsağı. Arkadaşlar ciğer olduğu için, tavuk ciğeri olduğu için içine sarımsak da yakışır. Tavuk olduğu için yani. Kekik de yakışır. Tavsiye ederim. Şimdi iyice kavrulsun. Bunu da ilave edeceğiz. Şimdi domatesimi ilave ettim. Biraz da su ilave edeceğim. Biraz sulu olsun. Şöyle. Şöyle hemen bir harmanlayalım. Sonra baharatlarını vereceğim. Şimdi de sarımsağını da soyayım. Güzel bir şekilde olacak inşallah yemeğimiz. Altını kapatalım. Şöyle şimdi sarımsağını da böyle yaptığınız zaman bakın çabucak soyulur. Gördünüz mü? Bu da bizim yemeğin kokusunu alan miyavgiller.
Şimdi bunu da ilave edelim. Şimdi ağzını kapatalım. Ve artık sona yaklaştık. Şimdi biraz tuz ilavesi yaptım. Tabi isteğe bağlı bunların hepsi. Şöyle biraz baharatlarını atayım. Kırmızı biber. Şöyle karabiber. Toz biber daha çok renk versin diye. Hem tatlı. Ve kekik arkadaşlar. Baharatlar en son verilir zaten ama kekik en en son verilir. Sakın tavuk marinelerinde falan kekik atmayın. Sadece mangal hariç. Şimdi birazcık da zeytinyağı ilave etmeyebilirsiniz tabii ki. Şöyle hafiften parçalamadan karıştıralım. Yemek çok karışmaz zaten. Hafiften sotemizi karıştıralım. Bunlar da bir hasbihal olsun. Sotemiz hazır. Ağzını kapatalım ve pişmesini bekleyelim. Ve sotemiz hazır, görüyorsunuz, gayet güzel. Tadı tuzu yerinde, yapmanızı tavsiye ederim. Afiyet olsun.